Yeşili ve doğayı seven herkese balkon keyfinden merhaba. Bugün sizlere yeşille mavinin buluştuğu Ege'nin incisi Çeşme'den seslenmek istiyorum. Umarım keyifler yerindedir. Arkamda gördüğünüz birçoğunuzun bildiği iç ve dış mekanlarda çok rahat yetiştirdiğimiz bahçelerin gözdesi yuka bitkisi. Bugün biraz yukalar hakkında sizlerle sohbet edelim istedim. Bildiklerimi naçizane olarak sizlerle de paylaşmak istiyorum. İlk olarak şöyle başlayalım yukalar hakkında. Çöl ve kurak bölgelerde, kurak iklimlerde yetişebilen sert ve dayanıklı bir bitkidir. Çok yıllıktır. Dolayısıyla kuraklara alışkın olduğu için de susuzluğa tabii ki dayanıklıdır. Ancak iç mekanlarda yetiştirirken saksılarımızın toprakları kuruduğu zaman su vermenizi tavsiye ediyorum. Yani tamamen kurusun, siz kontrol ederseniz iç mekanda daha sonra sularını vermeyi ihmal etmeyin. Şimdi yaprak uçlarını size biraz göstermek istiyorum. Çok yıllık olduğunu söylemiştim. Ne kadar sivri, ne kadar sert olduğunu da yapraklarının görüyorsunuz. Sert ve dayanıklı bir bitkidir yukalar. Böyle gördüğünüz gibi yıllar içerisinde 2 metre ve belki daha fazla uzunluğa da çıkabilirler. Aslında böyle ağaç formları ya da böyle şöyle gördüğünüz etrafta dikilmiş küçük çalı formları da vardır yukaların. Ben daha çok bahçelerde, peyzaj çalışmalarında böyle büyüklerle küçükleri bir arada, yani ağaç formlarıyla çalı formlarını bir arada kullanmayı çok seviyorum. Çünkü böylece daha böyle bahçelerde görsel efekti daha kuvvetli peyzaj çalışmaları olmuş oluyor açıkçası. Yukalar yaz aylarında böyle çiçeklenmeye başlıyorlar. Üstleri tamamen böyle şu orta kısımlarından salkım salkım çiçekler çıkıyor ve çiçekleri daha çok ters laleye benziyor. Ancak bu çiçekler yaz aylarında gündüzleri böyle pek göremiyoruz. Daha çok kapalı oluyor. Akşam saatlerinde, özellikle geceleri çiçekler tamamen açıyor. Hoş bir görüntü sağlıyor. Beyaz ve bej olmak üzere iki rengi de bulunmaktadır. Şimdi bahsettiğim gibi yukalar uçları çok sivri olduğundan bahçelerimize dikerken, özellikle burası gerçekten önemli, yukalarımızı böyle yol kenarlarına ya da köşelere dikmememiz gerekiyor. Aslında şu an şurada gördüğümüz bu form, bu dikim şekli aslında biraz yanlış. Çünkü insanlar böyle geçerken bu uçlarının batması olabiliyor. Tabii ki böyle batabiliyorlar. Dolayısıyla daha çok bahçelerin orta kısımlarında böyle diğer bitkilerle peyzaj çalışmalarında daha güzel, daha kompakt, daha güçlü efektler sağlamış oluyoruz. Farklı kültürlerde yuka bitkisine farklı anlamlar da yüklenmiştir yıllar içerisinde. Örneğin uçlarının bu yapraklarının sivri olmasından ötürü kötü enerjileri kendinden uzaklaştırdığına inanılır. Ya da beyaz çiçeklerinden ötürü saflığın ve iç huzurun temsili olmuştur, sembol olmuştur. Ya da böyle yukalar daha sert koşullarda, yaşam koşullarında yetişebildiği için de dayanıklılık ve içsel gücün de sembolü haline gelmiştir. Sizler de bu güzel özelliklerinden dolayı yuka bitkisini evlerinizde, iç mekanlarınızda, eğer bahçeniz müsaitse bahçenizde de yetiştirebilirsiniz tabii ki. Şimdi ben bahçenin diğer tarafını size göstermek istiyorum. Orada yine aynı böyle yukaya benzeyen bir ağaç var. Herkes aslında onu yuka zannediyor. Gelin şimdi ona bir bakalım. Biraz küçük de olsa onun hakkında bilgiler vermek istiyorum ben size. Şimdi bahçenin diğer tarafındayız. Burası daha böyle yeşil, çok güzel bir alan ve burada gerçekten bakıldığında yuka zannedeceğiniz bir ağaç var. Aynı yuka gibi böyle yıllar içerisinde boyu uzamış ağaç formunda bir bitki. Yaklaşalım ve yapraklarını size göstermek istiyorum. Yaprak farklılığı var tabii ki. Daha yumuşak, böyle içe doğru kıvrık değil yaprakları bakarsanız ve çok daha yumuşak. Yani yuka gibi uçları sivri, tamam sivri ama o kadar sert değil. Yapraklar biraz daha ince ve biraz daha yumuşak formda. Ve tomurcuklarını göstermek istiyorum. Yine tabii ki yuka gibi böyle büyük salkım şeklinde tomurcukları var. Bu da çiçeği bir süre sonra bu çiçek de aynen yukanın olduğu gibi bunlar tamamen tomurcuk halinde ve şunlar şu tomurcuklar beyaz beyaz, minik beyaz beyaz çiçekler açacaklar. Yine böyle büyük salkım şeklinde bir çiçeği var ama bu ağacımızın adı da cabbage tree. Daha çok Yeni Zelanda tarafında yetişen bir ağaçtır. Bugün benim anlatacaklarım hem yuka hakkında gerekli bilgileri verdim hem de bu cabbage tree hakkında küçük de olsa size biraz bilgiler vermek istedim. Bugünlük anlatacaklarım, paylaşacaklarım sizlerle bu kadar. Abone olmayı, videoyu seyretmeyi, beğeni yapmayı zaten biliyorsunuz, unutmuyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ve diyorum ki bu videomuzu bitirirken şöyle güzel bir cümle kullanalım bu güzel yaz akşamında. Doğanın bize sunduğu huzur ve güzellikler her günümüzü birer mucize gibi yaşamamızı sağlıyor. Sevgiyle kalın, görüşmek üzere.
Lalelerimiz.